Önemli bir konuğumuz var. Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Yusuf Başak bizlerle birlikte olacak. Bu memur maaşlarına yapılan zamlar özellikle sonrasında neler getirdi? Aile hekimlerinin beklentileri karşılandı mı? Sayın Başak, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Pazar günü bizi izleyen yurttaşlarımıza da iyi pazarlar diliyorum. Maalesef son yasa tasarısıyla aile hekimliği bitme noktasına gelmiştir. Bunun sebebini açıklayacağım.
Tabii ki, buyurun.
Biz aile hekimleri olarak öncelikle Aile Hekimler Dernekleri Federasyonu 30 bin aile hekimliğini temsil eden yaklaşık 78 il Aile Hekimliği Derneği'nin kurmuş olduğu bir federasyon. Biz aile hekimleri özellikle sahada 52-58 nolu yasa ile yürütülen bir çalışma sistemiyle çalışıyoruz. Çok farklı bir maaş demeyeyim de hak ediş diyeyim, hak ediş şeklinde bir maaş alıyoruz. Biz nüfusumuza kayıtlı kişiler üzerinden maaş alıyoruz. Ayrıca teşvik destek denen kalemlerden maaş alıyoruz. Ayrıca biz aile hekimleri, aile sağlığı merkezleri özellikle bir ticari işletme gibi çalışıyoruz. Nasıl ticari işletme gibi? Mesela biz yanımızda personel çalıştırıyoruz. Kiramızı ödüyoruz, elektrik, su parası, internet, tamirat, badana, boya, çalışan işçilerin vergileri, stopajları, SGK'ları, kırtasiye masrafları, tıbbi malzemeler, temizlik masrafları, muhasebe ücreti, yani sayamayacağım yaklaşık 30'a yakın bir masraf ediyoruz.
Hı hı.
Devlet bu masraf için bize cari gider adı altında bir ödenek veriyor. Aile hekimleri ilk başladığımız dönemlerde bu ödenek bizim masraflarımızı karşılıyordu. Fakat malum son 4 yıldaki ekonomik şartlarda özellikle devlet memurlarına yapılan zam oranında bize ödenen bu cari gider üzerinde zam yapılıyor her zam döneminde.
Hı hı.
Fakat bizim özellikle %400 kira artışı, yanımızda çalıştırdığımız asgari ücretli personelin maaşlarına yaklaşık son 4 yılda %611 oranda zam yapıldı. Tabii ki çalışanlarımıza en yüksek oranda zam yapılsın. Biz buna hiçbir şey demiyoruz. Fakat bize ödenen cari giderler artık aile sağlığı merkezlerinin masraflarını karşılayamaz hale geldi. Hatta şöyle diyeyim, bizim bazı ASM'lerimizde iş yeri sahipleri yüksek kira artışı isteyerek mahkeme kararıyla veya zorla bazı aile sağlığı merkezleri boşaltılmıştır.
Ve bize ödenen para üzerinden artık masrafları karşılayamaz hale geldik ve özellikle biz yanımızda çalıştırdığımız işçileri çıkartmak zorunda kalacağız. Yaklaşık Türkiye'de 15 bine yakın biz personel çalıştırıyoruz yanımızda. Bu personellerin çıkışıyla ülkede büyük bir istihdam kaybı olacak. Biz bunların olmasını istemiyoruz. Özellikle son yapılan memur maaş zammında 8 bin liralık rakam aslında seyyanen zam deniliyor ama bu seyyanen bir zam değil. Bu ek ödeme şeklinde bir zam. Bu yapılan zam emeklilik maaşımıza kesinlikle yansımıyor. Ve özellikle cari giderlere %17,5 yapılan zam yanında bu ödeneklere 8 bin lira zammın da eklenmesi gerekiyor. Yoksa aile sağlığı merkezlerinin birçoğu kapanma noktasına gelecek ve birinci basamak sağlık hizmetleri aksayacak. Birinci basamak sağlık hizmetleri neden önemli? Çünkü koruyucu hekimlik yapıyoruz biz. Aile hekimleri özellikle pandemi döneminde bile COVID aşılarından tutun tüm rutin yapılan çocukluk çağı, erişkin çağı aşılarına kadar hepsini OECD ülkelerinin de üstünde bir oranla yapmıştır. Avrupa'da ve Amerika'da pandemi döneminde özellikle çocukluk çağı ve erişkin çağı aşıları gerilemekteyken biz aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının özverisiyle bu oran en yüksek seviyede kalmıştır ve OECD ülkelerine geçmiştir.
Efendim tabii dikkat çektiğiniz çok önemli bir husus var. Zaten tüm Türkiye'nin sorunu bu kira artışları ve kira artışlarından biz de çok etkileniyoruz diyorsunuz. Burada gerçek bir çözüm ne olabilir?
Kesinlikle.
Yani sizin kiralarınıza bir yapılandırma ya da kiralarınıza bir düşüş nasıl olabilir? Burada devletin mi devreye girmesi gerekiyor? Sizin çözüm öneriniz ne bu noktada?
Şimdi sadece kira değil, kira dışındaki birçok masraflarımız kat kat artıyor. Daha önce bahsettim. Asgari ücret %611 oranında arttı. Tıbbi malzeme masrafları %400, kiralar %400, elektrik fiyatları %400 arttı. Buradaki çözüm aile hekimliği özelinde bize ödenen bu cari gider adı altındaki paranın en az %50 zam yapılması lazım. 8 bin liralık seyyanen zam miktarının da bu cari gidere eklenmesi lazım. Türkiye çapındaki kira artışı tabii o tüm Türkiye'yi ilgilendiren bir konu. Aile sağlığı merkezlerinde özellikle özel çalışan, özel iş yerlerinde aile sağlığı merkezinde hizmet veren hekimler içinse kiralar devletin ekstra bir destek sağlamasını talep ediyoruz.
Evet, talepleriniz bu yönde. Peki efendim, sağlıkta reform adı altında bir iyileştirme yapılmıştı. Siz bundan beklentileriniz karşılandı mı? Tam olarak bir iyileştirme yapıldı mı sizin özelinizde?
Şimdi ek ödeme şeklinde destek ve teşvik şeklinde bir ek ödeme iyileştirmesi yapıldı ama düşünün mesela bizim ek ödemelerimizden birine şu şartı getirdiler. Dediler ki siz en azından 76 hasta muayene edeceksiniz, ben size bu parayı vereceğim. Daha hasta bakarsanız ben size daha az destek vereceğim dedi. Fakat biliyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık ölçütleri şuna dayanıyor. Yani çok hasta muayene etmek, çok hastaya ilaç yazmak değil de Dünya Sağlık Örgütü şunu diyor. Bir ülkenin sağlık kriterleri neye bağlıdır? Bebek ölüm oranları, kronik hastalık takipleri, aşıların yapılması, gebelerin, bebeklerin takipleri, anne ölüm oranları ve koruyucu hizmete bağlıdır. Şimdi koruyucu özellikle aile hekimliği başladıktan sonra aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının emeğiyle koruyucu hekimlik hizmetleri artmıştır. Fakat devletin de aile hekimlerine ve aile sağlığı merkezlerine yeterli desteğinin olması lazım ki bu başarı devam etsin. Düşünün, koruyucu hekimliğin önemi nedir? 5 liralık bir aşıyla koruyacağınız bir hastalık var. Eğer siz bu aşıyı yapmazsanız, hastayı korumazsanız bunun tedavisi milyonlarca liraya mal oluyor. Yani maliyeti etkin bir durum var birinci basamakta. Özellikle biz insanları hasta olduktan sonra tabii tedavi edeceğiz ama önemli olan hasta olmadan, hastalıklara yakalanmadan korumak gerekiyor. Sağlığın da temel esası budur zaten.
Zaten hastaların ilk başvurduğu noktalarda aile hekimlikleri oluyor bu noktada. Çünkü evlerine yakın, hastanelerde bir doluluk var. İlk tercih siz oluyorsunuz herhalde bu noktada.
Tabii tabii. Yani biz özellikle nüfusumuza kayıtlı hastalarla artık böyle bir aile gibi olduk. Onlar bizi tanıyor, biz onları tanıyoruz. Hastalıklarını biliyoruz. Mesela randevu sıkıntısı oluyor ara ara hastanelerde. Bir hasta bir dahiliye branşına gittiği zaman muayene oluyor. Tekrar kontrole çağrıldığında mesela aynı hekimle karşı karşıya gelemiyor. Biz de aile hekimliği olarak hastalara bütüncül yaklaşıyoruz. Yani doğumdan ölüme kadar, anne karnına düştüğü saatten ölüme kadar tüm hastalarımızı takip ediyoruz biz. Aile hekimliğinin öyle bir özelliği var ve çok önem verilmesi lazım. Özellikle Avrupa'da ve dünyada aile hekimliğine ayrılan bütçenin yarısından daha az bütçeyle biz aile hekimliğini yürütüyoruz. Ayrıca Avrupa'da emsal aile hekimliklerinde 1000 ila 1500 hastaya hizmet vermekteyken aile hekimleri, biz 3000 ila 4000 hastaya hizmet vermekteyiz. Özellikle iş yükümüz çok fazla.
Efendim günlük kaç kişi başvuruyor aile hekimliğine? Ortalama olarak Türkiye genelinde.
Ya ortalama şunu diyeyim, dönem dönem bu değişiyor tabii. Yaklaşık 50 ila 100, kimi yerlerde 120. Mesela bayram sonrası ben kendi polikliniğimden örnek vereyim, 150 hasta baktığım dönemler de oluyor. Özellikle çok yoğun geçiyor. Biz bunun yanında koruyucu hekimlik hizmetlerimizi de veriyoruz. Aile hekimlerinin üzerindeki bu poliklinik hizmeti özellikle çok gereksiz rapor hizmet de veriyoruz. Özellikle kişinin beyanla yapabileceği, beyanla halledebileceği raporlar da özellikle biz veriyoruz. Ama şunu söyleyeyim, aile hekimlerine gerçekten cari ödeneklerine bir destek yapılmazsa, maaşlarında artış olmazsa, özellikle halkımız aile hekimliği sisteminden çok memnun. Maalesef bu memnuniyet ve başarı geriye doğru gidecektir.
Efendim tabii bu dönemde bir de kızamık vakalarıyla uğraşıyorsunuz galiba. Orada son durum nedir? Onu da soralım sizi bulmuşken.
Şimdi kızamık vakalarıyla ilgili biraz önce bahsettiğim gibi işte koruyucu hekimliğin öneminden bahsettim. Biz birinci basamak olarak özellikle kızamık dışında tüm çocukluk çağı ve erişkin çağı aşılarını yapıyoruz.
Hı hı.
Özellikle kızamıkta son bağışıklama kurulunun önerisiyle 9. ayda, 12. ayda ve 4 yaşta 3 doz aşı yapıyoruz. Ben özellikle halkımızdan ricam, tavsiyem muhakkak kızamık aşılarını zamanında yaptırsınlar. Hatta diğer çocukluk çağı ve erişkin çağı aşılarını da zamanında yaptırmaları lazım. Kızamıktan korunmanın en önemli yöntemi ve en ucuz, en kolay yöntemi aşıdır. Kızamık hastalığının özellikle öldürücü bir hastalık. Bunun spesifik bir tedavisi yok maalesef. Bu konuda da vatandaşlarımızın özellikle son zamanlarda aşı karşıtlığı ön plana çıkmaya başladı. Kızamık aşısı yıllardır yapılabilen, herhangi bir yan etkisi olmayan ve kızamıktan koruyan tek şey olduğu için çok önemli. Özellikle burada devletimizden bizim talebimiz şu: aşı karşıtlığına karşı kanuni bazı yaptırımlar getirmesi ve cezai müeyyideler uygulaması lazım. Aşı karşıtlığı bu şekilde ilerlerse kızamık değil, ilerleyen dönemlerde başka hastalıklar da muhakkak başımıza bela olacaktır.
Çok önemli bir uyarı yaptınız. Aşı karşıtlığına yönelik bir uygulama yapılması gerektiğini ifade ediyorsunuz.
Kesinlikle cezai bir yaptırım yapılması lazım.
Efendim bir de biraz da bilgi kirliliği var herhalde. Onun da önüne geçilmesi gerekiyor bu noktada.
Kesinlikle, kesinlikle.
Efendim çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz, vurgulamak istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Ben teşekkür ediyorum. Dediğim gibi birinci basamağın özellikle devletimiz tarafından desteklenmesi, Sağlık Bakanlığımız tarafından desteklenmesi, özellikle hekimlerin, aile sağlığı çalışanlarının maddi anlamda da desteklenmesi lazım. Aile sağlığı merkezlerinin özellikle desteklenerek sağlık hizmetlerinin kaliteli bir şekilde yürütülmesini talep ediyoruz ve özellikle Sağlık Bakanlığı'ndan şunu talep ediyoruz. Aile hekimliği ile ilgili herhangi bir kanun, yönetmelik çıkacağı zaman 30 bin aile hekimini temsil ediyoruz diyoruz. Birçok STK, sivil toplum kuruluşu var. Sahadaki alınacak kararları bizlere danışarak, bizlerle bir masaya oturarak ortak karar alarak gerçekleştirirse uygulaması da daha kolay olur. Çünkü bunu sahada uygulayıcısı biziz. Bize sormadan yapılan değişiklikler maalesef kadük kalmaktadır. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun. Sayın Başak'la konuştuk efendim. Aile hekimlerinin şartlarının bir an önce düzeltilmesi gerektiğini ifade etti kendisi ve özellikle kızamık vakalarında da aşı karşıtlığının önüne geçilmesi gerektiğini ifade etti. Tekrardan çok teşekkür ederiz kendisine.